Ethem Sarısülük dün 14 Haziran'dı, ölüm yıl dönümüydü. Daha doğrusu katledilmesinin yıl dönümü. Öncelikle kendisini saygıyla anıyorum ve anısının sürekli devam edeceğini, unutmayacağımızı ifade etmek istiyorum. Gezi direnişiyle beraber ve şunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Cezasızlık politikasının nelere mal olduğunu. Ethem Sarısülük'ü Ahmet Şahbaz isminde bir polis katletti. Ve yargılama sonucunda ilkin 7 yıl 9 ay 10 gün ceza aldı. Fakat sonrasında Yargıtay'a gitti ve Yargıtay 15.200 TL, Yargıtay bozdu bu cezayı fazla diye ve para cezasıyla cezalandırıldı polis Ahmet Şahbaz. Yani bir insanı katletmenin cezası 15.000 TL. Bu korkunç bir tablo. Yani insan öldürmenin, cezasızlığın aslında
Buyurunuz Sayın Başkan.
cezasızlığın geldiği aşamayı gösteriyor. Tekraren Ethem Sarısülük'ü ve Gezi direnişinde yaşamını kaybeden herkesi buradan saygıyla selamlayarak anmak istiyorum.